Efendim, kültürümüzde iz bırakan muhteşem bir mekandayız. Kaleoğlu Mağarası ve mağaranın sahibi Mehmet Bey ile birlikteyiz. Mehmet Kaleoğlu ile birlikteyiz. Mehmet Bey, yıllar önce yine bu otantik mekanda sizinle bir söyleşi yapmıştık. Bugün evet. yine sizlerle birlikteyiz. Bu mağara Gaziantep'in Kurtuluş Savaşı'nda on bir ay Fransızlara karşı direnen insanların kullandığı bir mağara. Geçmişi, tarihi ve özellikleri var. Bizimle neler paylaşmak istersiniz?
Efendim bu mağara beş yüz yıllık bir mağara. Burada Gaziantep'in kurtuluşunda silah deposu ve barınma yeri olarak kullanılmış. Harika bir mekan. Ee, buradan enkaz falan vardı. Onları temizledik. Bu şu anda e, muhteşem bir yer oldu. E, turistlerimiz geliyorlar, buraya görüyorlar. E, hayran kalıyorlar. Burada tarih kültürümüzü yaşatıyoruz. Onun için de çok mutluyuz.
Şimdi tarih ve kültürümüzü yaşatıyorsunuz. Gerçekten yaşamaya değer de bir muhteşem yer oluşturmuşsunuz bu doğal mağaranın içerisinde. Yazın serin, kışın çok sıcak.
Evet.
Aynı zamanda sanırım Türkiye'nin her yerinden buraya bu mağarayı özellikle ziyarete gelenler var.
Efendim e, Türkiye'nin artık her yerinden, e, dünyanın her yerinden buraya insanlar akın akın geliyor. E, görüyorlar. Böyle bir muhteşem yerin Gaziantep'in merkezi bir yerinde olmasına e, hoşlarına gidiyorlar. Ve e, yazın e, burası on beş derece, e, kışın yine on beş derece. Yani dışarısı kırk beş derece olduğunda on beş derece, dışarısı sıfır derece olduğunda yine on beş derece. İnsanlar geliyorlar, kuyuları görüyorlar. Böyle bir ortamı gördükleri zaman hayran kalıyorlar. Çok da mutlu oluyorlar.
Şimdi şurada bir kuyu vardı.
Evet.
O kuyudan e, bir incir ağacının böyle damarları suya inmiş ama kuyunun derinliği bayağı bir e, yüksek.
on beş yirmi metre var, evet. on beş yirmi metre var.
on beş yirmi metre.
Yukarıda evin üzerinde havalandırma bacası var. O havalandırma bacasından e, incir ağacının kökü aşağı doğru inmiş. E, kuyu tabi su çekiyor, nasıl çekiyorsa. E, dünyanın hiçbir yerinde e, bir ağacın kökünü göremezsiniz. Ama Kaleoğlu mağarasına geldiğinizde muhteşem bir görüntü. E, kafanızı kaldırdığınızda incir ağacının kökünü görürsünüz.
Peki siz geçmişte bizimle yine paylaşmıştınız. Aynı zamanda o kuyunun olduğu yerden bu mağaraya iniyor değil mi?
Tabii,
Buradan silahların da yukarı taşındığı veya buraya depo olarak kullanıldığı söyleniliyor.
tabii düşman e, mesela Fransızlar geliyor, e, insanları e, arıyorlar.
Eğilip bakıyorlar yukarıdan aşağı doğru bakıyorlar, su görüyorlar. E, diyorlar burada kimse yoktur, çekip gidiyorlar. Ama aslında burada silah deposu ve barınma deposu olarak kullanılıyor. E, biz Fransızlara karşı savaşırken burada silahlarımızı burada üretmiş olduk. Ve bazı yaralılarımızı, hastalarımızı burada barındırdık.
Tedavi et.
Evet, tedavi ettik.
Peki şimdi burası turistik bir mekan olmuş. Gençler kız arkadaşlarını alıyor, geliyor. Yaşlılar dinlenmek için geliyor. Şu anda da yanımızda sekiz on tane mahallenin yaşlı beyleri var.
Evet.
Onlara da biraz sonra söyleşi yapacağız.
Tamam.
Kaleoğlu Mağarası'nda burayı ziyarete gelen insanlara ne ikram ediyorsunuz?
Efendim Kaleoğlu Mağarası'na gelen, ziyarete gelen insanlara melengiç kahvesi, portakal suyu, Türk kahvesi, Osmanlı kahvesi, Dibek kahvesi, sahlep ikram ediyoruz. Ee, yani insanlar geliyorlar, burada kafa dinliyorlar. Çok güzel bir mekan.
Yine kültürümüzü simgeleyen farklı hediyelik eşyalar gözümüze çarptı az önce yukarıda.
Tabii Gaziantep'e özgü dışarıda sabunlarımız var.
Hı hı.
Gaziantep'te yapılan sabunlarımız var, onları bulunduruyoruz. Biliyorsun melengiç kahvesi de Gaziantep'e özgü. E, diğer hediyelik eşyalarımız var, onlar oluyor. Aynı zamanda haftada bir gün burada e, antik eşya mezat yapılıyor. yapılıyor. E, tabii bunlar katılımcılar, Türkiye'nin her tarafından gelen insanlar burada katılıyorlar. Katıldıkları zaman ya böyle bir mekanda diyorlar, tarihi bir mekanda böyle antika mezatın yapılması da çok hoş diyorlar.
Hı hı.
E, hatta her gün e, ya aklına ne gelirse, e, kazan olsun, kapak olsun, silah olsun, e, her şey e, burada satılıyor.
Neler satılıyor o mezatta? Hı hı.
Yani çok güzel bir ortam oluyor ve insanlar burada kaynaşıyorlar.
Evet.
İnsanlar kaynaşıyorlar. Böyle.
Peki bir de yaşlılara soralım, beylere soralım. Şimdi Kaleoğlu Mağarası'nı nasıl değerlendiriyorsunuz? Her gün gelip oturuyor musunuz bu beylerle birlikte?
Ara sıra geliyoruz, biraz dinleniyoruz, rahatlıyoruz, stres atıyoruz.
Hı hı.
Daha ne söyleyeyim? Dinlendirici bir yer, güzel bir yer, güzel bir mekan. Hani memlekette böyle bir şeyin olması çok güzel bir şey.
Evet.
Evet.
Gençliğinizde böyle bir otantik mekan yoktu. Burası bir mağara değil mi?
Yok, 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 yokturdu, yokturdu.
Evet. Benim siz neler söylemek istersiniz?
Ben buranın esnafıyım. Ama Kaleoğlu'nun ziyaretçileri ben de ziyaret ediyor.
Evet.
Dolayısıyla Kaleoğlu'nun bize faydası olduğu gibi bizim de sosyal medyada yapacağımız reklamlar, tanıtımlar Antep'i tanıtıyor.
Evet.
Yani öncelikle
Esnaf olarak buraya ziyarete gelen, bu otantik mağarayı, bu tarihi mağarayı ziyarete gelen insanlar buradaki esnaflardan da alışveriş yapıyorlar değil mi?
alışveriş yapıyorlar. Kaleoğlu sayesinde bize de geliyorlar. E bizim de sosyal platformda yaptığımız şeylerle Antep'i dünya tanıyor.
Hı hı.
Evet efendim, sizler neler söylersiniz?
Efendim şimdi e, Kaleoğlu Mağarası e, sondan çıkmış bir şeydir ve güzel bir şekilde dizayn edilmiştir. Daha evvel de bu memlekette gasteller vardı. Mesela Bişrici Gasteli, Bozca Gasteli, ondan sonra e, İhsan Bey Kasteli. Bunun gibi birkaç tane de kasteller vardı böyle yer altında. O zamanki insanlar zaten nüfus bu kadar, bu kadar yokturdu. Yaz günlerinde oralara iner serinlerlerdi.
Hı-hı.
Ee, işte, e, vakit geçirirlerdi yani. Biraz da Ramazan'da falan çok güzel olurdu. Orada vakit geçirme, oruçlu olduğun zaman, şey yaptığın zaman. Yani Antep, Antep bir dünya şehridir.
Şimdi Gaziantep buram buram tarih ve kültür kokuyor.
Evet.
Gaziantep böyle tarihi mekanlarda on bir ay Fransızlara karşı direnmiş
Tabii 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 büyük bir şey var. O.
ve gazilik ünvanını almış.
İnsanlar geldiklerinden burada mutlu oluyorlar. Ben de mutlu oluyorum.
Evet. Benim zaman zaman sosyal medyadan da takip ediyoruz Mehmet Kaleoğlu'nu. Her gelen vatandaşın resimlerini çekiyor ve o insanların mutluluğunu paylaşıyor. Bu da gerçekten güzel bir duygu değil mi?
Hakikaten öyle oluyor. Şimdi aslında sosyal medyayı doğru kullanırsan e, bayağı bir başarılı oluyor insan. E şimdi Kaleoğlu Mağarası artık dünya tanıdı.
Hı hı.
Geçen gün bir Japon geldi. Japon'un dergisinde yazılıyor. Adam aramış gelmiş burada bulmuş. Ee, orada yazıyor Kaleoğlu Mağarası, kaleyi bilmem neyi, buradaki camileri, buradaki hamamları hepsi, hepsini gösteriyor.
Şimdi Kaleoğlu Mağarası e, Türktepe mahallesinde bulunan bir mağara. Antep Kalesi'ne de buradan sanırım bir, bir kilometre uzaklıkta.
Evet.
Az ileride bir geçit kapısı gördük. Yine tabii şu anda toprakla dolu da bir rivayete göre oradan Gaziantep Kalesi'ne bir geçişin olduğu söyleniyor değil mi?
Evet efendim, orada e, arkada bir yolumuz var ama topraktan yığınıyla dolmuş vaziyette. Orası açılmış olsa kaleye doğru gidiyor. E, ama bayağı dolu gördüğünüz gibi. E, ancak bu kadar yapabildik.
Evet, evet.
İnşallah bundan sonrakini devlet biz yapar veya arkadaşlarımız yapar. E, turistlerimiz gelir bunu görürler. Ben geçen gün İstanbul'a gittiğimde Yerebatan Sarnıcı'nı gördüm. Çok da hoşuma gitti. E, bizim de Gaziantep'te Kaleoğlu mağaramız var. İnsanlar gelsinler burayı görsünler.
Evet, ziyaret etsinler. Bir demli çay, bir Antep'e özgü ne içiyoruz?
Menengiç kahvesi içiyoruz evet.
Melengiç kahvesi içiyoruz. Efendim şimdi eskiden bu tür otantik mekanlarda meşk gecesi olurdu, değil mi?
Evet. Evet.
Siz o günleri yaşayan insanlardansınız. Var mı böyle hoş bir şeyle, sohbetle, hoş bir şarkı türküyle kapatalım programı?
Vallahi siz biliyorsunuz, bizim Antep'in meşhur türküsü var. <laughs>
Nedir?
Ustamın giydiği saman sarı, usta seni soksun on kızları. Usta paran yoksa yapma bu kârı, gözlerin kör olsun ölesin ustam. Ölmeden mezara giresin ustam.
Bir direzin çektim ince sedirlik, İşlemedi koptu zavallı mekik. Ecerini almaya yok ki metelik, gözlerin kör ola ölesin ustam. Ecerini almaya yok ki metelik, gözlerin kör ola ölesin ustam.
Değerli izleyicilerimiz, otantik bir mekan, gerçekten e, muhteşem bir yer.
Ömer Gül çok güzel söyler.
Gençlerin, yaşlıların gelip dinlendiği yer, resim çektiği yer ve buram buram tarih, kültür kokan bir yer.
Benim, benim arkadaşım, spor arkadaşım. Beraber.
Kaleoğlu Mağarası'na geldiğinizde mutlaka bir melengiç kahvesi için.
Bizden sonra. Evet. Evveli.
O melengiç kahvesi közde pişer ama özde de unutulmaz anılar bırakır.